Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kilit büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Kilit büyüsü aile üzerine yapılan olumsuzlukları bağlayan ve her şeyi size zelal eden bir büyüdür. Bunu bozmak için bu hazırladığımız kağıdı öncelikle aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayarından çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptıktan yirmi yirmi beş gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından, oradan beni takip edin. Deyin ki hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden tüm kardeşlerimize bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere huzur işlemini anlatacağım. Huzur işlemi, huzurunuzu bozan ya da sizi olumsuz hale düşüren şeyleri ortadan kalkan bir, kaldıran bir işlemdir. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterir ve tamamıyla sizi düzeltir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlem dediğim gibi yirmi yirmi beş gün içinde tamamen sizi toparlayacaktır. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalında burada yazdığı gibi bana oradan hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Elimizden gelen her şekilde sizlere orada yardımcı oluyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşlerim. Bekliyorum sizleri.